Selam canlar. Ö S Y M'nin vazgeçemediği konulardan bir tanesi olan noktalama işaretleri konusuyla karşınızdayım. Şimdi hep birlikte gelin bu noktalama işaretleri nelerdir, ne işe yarar bunları inceleyelim. Yine her zaman olduğu gibi bu konunun notlarına erol öğretmen nokta t r nokta g g adresinden ulaşabilirsiniz. İlk başlığımız nokta olacak. Nerelerde kullanırız? Tamamlanmış cümlelerin sonunda biz noktayı kullanırız. Cümleye baktığımızda eğer bir yüklem kullanılmışsa o zaman o cümlenin sonuna nokta getirilir. İkinci olarak bizde iki tür kısaltma vardı. Biri devlet kurum kuruluş adlarını alarak kısalttığımız kısaltmalar ki bunlardan nokta kullanmıyorduk. Bunların dışında kalan kelimelerin kısaltılmışında sona noktayı getiriyoruz. Sayılarda ıncı inci anlamını vermek için biz noktadan faydalanırız. Dayımlar bu apartmanın onuncu katında oturuyor şeklinde ya da dördüncü Murat zamanında fethedildi dediğimizde sıra anlamını bildirmek için kullanıyorum. Ö S Y M'de sorulan sorulardan bir tanesiydi. Arka arkaya sıralanan bu tarz sayılar varsa ben bunların arasına nokta virgül nokta virgül getirmeyeceğim. Aralara virgülü getirip en sona noktayı koyduğumda beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıflar şeklinde anlam ifade edeceği için bu şekilde kullanmak doğrudur. Diğer şekilde hepsinin yanına noktayı getirirseniz yanlış olacaktır. Maddeleri göstermek için biz yine noktalardan faydalanıyoruz. Ve tarihlerin yazılışında tabi burada dikkat edeceksiniz. Bu tarihler sayılardan oluşuyorsa araya noktayı getirebilirsiniz ya da eğik çizgiyi getirebilirsiniz. Bunun dışında herhangi bir işaret getirmeyeceksiniz. Ama hem sayı hem de yazıdan oluşuyorsa bu tarihimiz araya herhangi bir noktalama işareti getirirseniz yanlış olacaktır. Başka nerelerde kullanıyoruz? Saat ve dakikaların arasına eskiden biliyorsunuz iki nokta getiriliyordu. Artık tek nokta getirilmesi doğru olacak. Bibliografi künyeleri de künyeleri bir cümle olarak kabul edeceksiniz. İşte yazarın adı, eser adı, basım yeri, basım, e, tarihi vesaire gibi bunları bir cümle gibi düşünüp aralara virgül getireceksiniz ve en sonunda da noktayı koymanız gerekiyor. Getirmezseniz yine noktalama yanlışı olacak, dikkat. Daha sonra sayıları üçlü gruplara ayırmak istiyorsak eğer o zaman da biz yine, e, noktadan faydalanacağız ve son olarak da matematikte çarpma işlemi yerine kullanılır.
İkinci başlığımız virgül. Bu konu çok önemli. ÖSYM'nin en çok soru sorduğu başlıklardan bir tanesidir. Burada kullanım alanlarından ziyade bir de kullanılmadığı alanları çok iyi bilmemiz lazım. Ee, denk gelmişsinizdir muhtemelen. Hani diyor ki numaralandırılmış yerlerden hangisine virgül getirilemez gibi sorular var. Bu soruların cevabı için o kullanamadığımız, kullanılamayan yerleri çok iyi öğrenmeliyiz. Haydi başlayalım. İlk görevi birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Ne demek? Yani aynı görevde kullanılan sözcükleri ayırmaya yarar. Örneğin iki katlı bahçeli mavi boyalı bir evleri vardı. Nasıl ev? İki katlı sıfat. Nasıl ev? Bahçeli sıfat. Nasıl ev? Mavi boyalı sıfat. Gördüğünüz gibi üç tane niteleme sıfatı var. Bu üç niteleme sıfatını birbirinden ayırmak için araya virgül getirebilirim. Ya da öge olarak baktığımda herkes fırtınadan, kardan, soğuktan korkar mı cümlesinde korkar mı yüklem, neyden korkar mı? Soğuktan, kardan, fırtınadan. üç tane dolaylı tümleci birbirinden ayırmak için kullanabiliyoruz. İlk görevimiz bu. Gelelim ikinci görevine. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Sıralı cümle neydi? Önce bunu hatırlayalım. En az iki yüklemimiz olacaktı. Virgül ya da noktalı virgülle ayırıyorsak biz buna sıralı cümle diyorduk. Şimdi bakarsak cümlemize. İyilik et komşuna, iyilik gelsin başına. İyilik et, burada yüklemimiz et. İyilik gelsin başına da yüklemimiz gelsin. Bu iki yüklem virgül ya da noktalı virgülle ayrılmışsa biz buna sıralı cümle diyoruz. Sıralı cümleyi göstermek için kullanabiliriz. İkinci görevimiz de bu olacak. Gelelim üçüncüye. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan ögeleri belirtmek için konur. Özellikle de özneyi göstermek için biz virgülü kullanıyoruz. Yaşar'dan sonra bakın, o dar ve patika yollardan geçip yıllar önce terk ettiği köyüne özlem dolu bir şekilde dönüyordu. Gayet de uzun bir cümle. Dönen kim? Yaşar. Bu şekilde özneyi vurgulamak ya da işte yüklemden uzak düşmüş olan ögeyi göstermek için biz virgülden faydalanıyoruz. Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Hatırlarsınız, eğer iki virgül arasına yazılmış bir kısım varsa biz buna ara söz diyorduk. Bir diğer noktalama işaretimizde iki kısa çizgi arasında yazılmışsa yine biz bu kısma ara söz diyeceğiz.
Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra konur. Biz e, aktarma sözleri iki şekilde gösterebiliriz. Örneğin Ali deyip iki noktayı getirip sonra tırnak açıp cümleyi yazıp bu şekilde bir aktarma cümlesini gösterebiliyorum. Ama tırnak işareti yoksa o zaman da aktarılan sözden sonra virgül getirip dedi demiş şeklinde yazabilirim. Diğer bir görevi de buydu. Ve konuşma çizgisinden önce konur. Yine e, sınavda şıklarda çıkmıştı bu. Çok alışık olmadığımız bir kullanım şekli. Biz genelde Ahmet Usta çırağına iki noktayı getirip sonra konuşma çizgisini getiriyoruz. Böyle kullanırız. Ama lütfen dikkat edin. Konuşma çizgisinden önce virgülü getirip daha sonra konuşma çizgisini getirebiliyoruz. Böyle bir kullanım da var. Yanlış değildir, doğrudur. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay gibi onaylama ya da reddetme kelimelerinden eğer cümleyi bitiriyorsak tabii ki orada nokta kullanılacak. Ama cümleyi bitirmeyip devam ediyorsak bu sözlerden sonra kesinlikle biz virgülü kullanacağız. Sonra eğer anlam karışıklığı varsa ve biz bunu önlemek istiyorsak burada anlam karışıklığını gidermek için virgülden yararlanabiliriz. Genç doktorun odasını sordu cümlesinde hani genç doktor mu yoksa bir tane genç var doktorun odasını mı sordu? Bu anlam karışıklığını gidermek için biz virgülden faydalanabiliriz. Aksi takdirde zaten anlatım bozukluğu olacak. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Evet, eskiden noktalı virgül de getiriyorduk biz ama şimdi hitap sözlerinden sonra virgülü getireceğiz ve devam edeceğiz. Nokta konusunda söylemiştik. Bibliografik künyeleri bir cümle gibi kabul edeceğiz. Yazar adından sonra eser ismi, yayın ismi, basım yeri ve tarihinden tarihi aralarına biz virgülü getireceğiz. En sona da mutlaka ve mutlaka noktayı getireceğiz. Unutmayalım, yoksa noktalama hatası olur. Şimdi geldik asıl önemli kısma. Hani dedik ya, kullanılamayan yerler nereleridir? İşte onlara bakacağız. İlk olarak isim ve sıfat tamlamalarında tamlayanla tamlanan arasına kesinlikle virgül konmaz. Dikkat! Türk milletinin şerefli bir geçmişi. Burada Türk milletinin kısmı tamlayan, geçmişi, şerefli bir geçmişi kısmı tamlanandır. Tamlayanla tamlanan arasına virgül getirmek hatalı olacak. İsim tamlamasında durum böyle. Sıfat tamlamasında da sıfatla ismin arasına getiremeyiz. Yani Nasıl kaya parçaları diye sorduğumda çığ nedeniyle düşmüş kaya parçaları, burası sıfat, burası isim. Dolayısıyla sıfatla isim arasına herhangi bir noktalama işareti getirme. Burada sözlerimiz yanlış anlaşılmasın. Eğer birden fazla sıfat varsa eş görevli sözcük olacağı için o birden fazla sıfatın arasına virgülü getirebilirsiniz. Ama sıfatla isim arasına getiremezsiniz. Mesela hızlı, renkli araba sözünde araba isim olan sözcüğümüz, nasıl araba renkli, nasıl araba hızlı. Bakın iki sıfatın arasına virgülü getiriyorum, burası doğru. Ama sıfatla isim arasına herhangi bir virgül veya noktalama işareti getirmeyeceğiz. Aman ha dikkat. Sonra metin içinde ve veya yahut gibi bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılamaz. Buna da dikkat ediyoruz. dört veya virgülü getirip buraya devam edemeyiz. Bu yanlış olacak. Yine tekrarlı bağlaçlardan önce de sonra da virgül getiremeyiz. Hem gider virgül hem ağlar ya da ya kirayı öde virgül ya da dükkanını hemen boşalt gibi kullanımlar yanlış olacaktır. Aman ha dikkat. İkilemeler arasına hiçbir noktalama işareti getirmiyoruz. Getirdiğimizde zaten direkt noktalama yanlışı olacak. Ve geldik asıl mevzulara. Şurada rengimizi de değiştirelim. Şart ekinden sonra virgül getirilemez. Sıkı giyinmezsen virgül dışarı çıkmana izin vermem şeklinde bir kullanım yanlış olacaktır. Bakın paragraf sorularında özellikle bunu kullanırlar. S S'dan sonra parantez açarlar, işte oraya sanki virgül getirecekmiş gibi. Aman ha bu tuzağa düşmeyin. Şart ekinden sonra kesinlikle virgül getirmeyin. Burada yine ekstradan bir durumumuz var. Örneğin ödevini yaparsan virgül, e, sıkı giyinirsen ard arda iki tane S S geliyorsa biz yine eş görevli sözcük olacağı için araya virgülü getirebiliriz. Ama son S S'dan sonra virgül getirirseniz bu yanlış olacak. Yine buna dikkat edin. Aynı şey zarf fiilleri için de geçerli. Metin içerisindeki bu zarf fiil eklerinden sonra virgül getiremeyiz. Ama yukarıdaki kural burası için de geçerli. Süleyman yanımızdan koşarak virgül geçti, yanlış olacak. Selam verip virgül odasına geçti, yine yanlış olacak. Ama şöyle olursa işte içeriye bakmadan İşte bana soru sormadan dışarı çıktı gibi bir cümle olsaydı. Bakın madan madan üst üste ya da ard arda iki tane zarf fiil eki gelmiş. Araya ben virgülü getirebilirim, bu doğru. Ama son zarf fiil ekinden sonra virgül getirirseniz bu yanlış bir kural olacak. Dikkat. Ve D D A bağlacından önce de sonra da yine biz virgül getiremiyoruz. Yanlış bir kullanım olacak. Şimdi geldik Türkiye'nin kanayan yarası iki noktayla noktalı virgülün farkına. Biz iki noktayı nerelerde kullanılır, kullanırız? Hadi birlikte inceleyelim. Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonunda biz iki noktayı kullanırız. Bakın iki noktayı gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Örnek verecekseniz, tanım yapacaksanız, açıklama yapacaksanız iki noktayı oraya gönül rahatlığıyla getirin. Başka hiçbir şey getirilemez zaten. Bakalım örneğimize. Bu zor soruyu sınıfta iki kişi bilmişti. Bakın burada açıklama yapacağız. Sibel ve Esma kim olduklarını söyledik. O zaman iki nokta geldi. İkinci örneğimizde pazardan aldıklarım. Burada da örnek veriyorum bakın. Domates, biber, patlıcan vesaire. Burada bir uyarım var. İki noktadan sonra her zaman büyük mü başlar hocam? Hayır. İki noktadan sonra cümle yazılmışsa büyük harfle, örnek veriliyorsa küçük harfle devam edersiniz. Bunu unutmayın. Dikkat edin. Ee, burada pazardan aldıklarım cümlesinde örnek verdiğimiz için biz küçük harfle devam ettik. Ama ve lakin biz de devam edelim. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Bakın zamir dedik, tanım yapacağım. İki noktayı getirdim. Eğer iki noktadan sonra tamamlanmış bir cümle getiriyorsam o zaman baş harfim büyük olacak. Örnek veriyorsak küçük harfle yazıyoruz. Eğer cümle getiriyorsak büyük harfle yazacağız. Peki şu madde doğru mu yazılmış acaba? Aklın ve bilimin üç büyük düşmanı vardır. İki noktayı getirdim. Fenalık, cahillik ve tembellik. Hocam örnek vermiyor mu burada? Niye büyük harfle başladık? Bakın burası sazan avı kısmıdır. Eğer iki noktadan önce size herhangi bir adet verdiyse üç, beş, on ve iki noktadan sonra verdiği adet kadarını saydıysa e başka ne sayacak? Tamamlanmış bir cümle olacak. Sonuna bu yüzden de noktayı getireceğiz. Yani doğru bir kullanımdır diyeceğiz. Burada sazan olmayın, dikkat edin. Başka nerelerde kullanıyoruz? Yine bildiğimiz bir kullanım. Edebi eserlerde karşılıklı konuşmalarda biz sözlerden önce iki noktayı kullanırız.
Daha sonra doğrudan yapılan aktarmalar. Yunus şöyle dedi. Bir kişinin sözünü aktarırken iki noktayı getiririz. Daha sonra tırnak açar ve cümlemizi yazarız. Buna biz doğrudan aktarma diyoruz. Yine sözde alıntı yaptığımız sözlerden önce biz iki noktayı kullanıyoruz. Başka genel ağ adreslerinde biz iki noktayı kullanırız ve matematikte de bölme işlemi yerine iki noktayı kullanacağız. Geldik şimdi de noktalı virgülün nerelerde kullanılacağına. İlk olarak eğer biz gruplama yapacaksak biz noktalı virgülü kullanırız. Cümle içinde virgül varsa ve biz bir grup yapacaksak araya noktalı virgülü getireceğiz. Örnek, erkek çocuklara Fatih, Osman, Murat, bakın virgülle sıralanmış. Kız çocuklara ise Buse, Meryem, Havva. Kızlar ve erkekler grubu yapmak istiyorsam ben araya noktalı virgülü getirerek aslında birbirinden ayırıyorum. İkinci kısımda da pazardan elma, armut, kiraz, bakın virgülle ayrıldı yine. Meyveler grubu, domates, biber, havuç, sebzeler grubu şeklinde ayırabilirim. Dolayısıyla grup yaparken ben noktalı virgülü kullandım. İlk kullandığım nokta yer burası. İkinci olarak ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Hatırlarsanız sıra cüm-, sıralı cümle neydi? Virgül konusunu anlatmıştık. İki yüklem, en az iki yüklem virgül ya da noktalı virgülle ayrılıyorsa biz buna sıralı cümle diyorduk. Şimdi birden fazla sıralı cümle varsa ben bunu noktalı virgülle birbirine e, karışmasın diye ayıracağım. Aslında yine gruplama yapmış oluyorum. At ölür, meydan kalır. Bakın yüklemlerimiz virgülle ayrıldı. Burası kendi içerisinde bir sıralı cümle. Yiğit ölür, şan kalır. Burası da kendi içerisinde bir sıralı cümle. Bu iki sıralı cümle birbirine karışmasın diye yine ben noktalı virgülü kullandım. Kel ölür, yüklem. Sırma saçlı olur, yüklem. Yine virgülle ayrıldığı için burası bir sıralı cümledir. Kör ölür, yüklem. Badem gözlü olur, yüklem. Burası da kendi içerisinde sıralı cümle. Dolayısıyla iki sıralı cümleyi ben noktalı virgülle birbirine karışmasın diye ayırdım. Sonraki üçüncü e, özelliğimiz özneyi benzer sözcüklerden ayırmak için kullanırız. Biz normalde özneyi virgülle gösterebiliyorduk ama bazen virgülün bize e, bizim işimize yaramadığı durumlar var. Mesela buradaki gibi Ahmet, Ayşe, Ali ve Rıfkı'dan daha zekidir. Eğer burada virgül olsaydı ben kim kimden daha zeki bunu çıkartamazdım. Bu açıdan benzer e, ögelerden biz özneyi ayırmak istiyorsak özneden hemen sonra noktalı virgülü getiririz ve devam ederiz. Böyle yaptığımız zaman Ahmet'in diğerlerinden daha zeki olduğunu anlıyoruz.
Alttaki örnekte de ben noktalı virgülü ikinci kısma getirirsem bu sefer şöyle bir anlam olacak. Elmas pırlanta yakut ve zümrütten değerlidir. Yok, ben buradan alsaydım ve elmasın önüne getirseydim noktalı virgülü, burası normal virgül olsaydı o zaman elmas diğer üçünden daha değerli olmuş olacaktı. Diğer bir kullanım özelliği de işte bu. Ve bir uyarımız diyor ki cümleleri birbirine bağlayan ama fakat lakin çünkü gibi bağlaçlardan önce virgül ya da noktalı virgül kullanılıyordu. Eskiden böyleydi ama son yapılan güncellemede T D K'de bunun yer almadığını gördük. Dolayısıyla bağlaçlardan önce de sonra da biz noktalı virgülü getirmeyeceğiz.